Bu ürün istediğiniz kadar kat çıkabilir, azaltabilirsiniz. Ortalama standart olanı dört katlı. Tek tek de alabiliyorsunuz. Herevdeyim nokta com'da her evdeyim, her yerdeyim. Herkese de söyleyin. Kurulumu çok basit derim. Bunların da tabi birinci sınıfları, ikinci sınıfları var. Biz her zaman biraz daha kullanışlı olanı, kaliteli olanı seçiyoruz ki insanlar şöyle memnun olsunlar. Kullanırken hem dua etsinler hem de böyle sağlıklı ürün alsınlar diyoruz. Bu şekilde. Bunu istediğiniz katta kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Bu şekilde. Kurulumu çok basit. Bu kapak bölümleri mıknatıslı. Bunlar da çok basit. Hemen şöyle yapıyoruz. Bunu iyi kapatamadık mı? Bu şekilde kilitliyoruz bakın. Bu ürün istediğiniz kadar kat çıkabilir, azaltabilirsiniz. Ortalama standart olanı dört katlı. Tek tek de alabiliyorsunuz. Herevdeyim nokta com'da her evdeyim, her yerdeyim. Herkese de söyleyin. Kurulumu çok basit derim.